Başlayalım mı?
Hazır mıyız? Buyurun.
Evet, değerli il başkanım, ilçe başkanlarım ve saygıdeğer partililer, kıymetli basın mensupları, saygı ve sevgiyle sizleri selamlıyorum. Bugünkü konuşmamın konusu hukuk alanı. Benim kendi alanım olduğu için bir takım istatistiklere bakarak Türkiye'deki durumu anlatmak istiyorum. Bu elimdeki belge UYAP sisteminden alınmıştır. Yani devletin sistemi, devletin rakamları. Bu siyasi değil bu rakamlar, atmasyon değil. Direkt şaşırtıcı, ben bile şaşırdım yani bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum. Acayip rakamlar var. Şimdi toplam bugün itibariyle icra sayısı 23 milyon 930 bin tane derdest diyoruz biz buna. Yani dosyalar ayakta. Düşmemiş dosyalar, canlı dosyalar 23 milyon tane icra dosyası var. Türkiye'nin hane sayısına baktığınızda 22 milyon 206 bin tane de hanemiz var. Yani her haneye bir dosya düşüyor. Takdir sizin. Bunu daha da kısıtlarsak istatistik alanında Türkiye'nin 80 milyon yaklaşık nüfusunun 5'te biri, 4'te biri çocuk, okuma çağında çocuklar, iş gücünde olmayan işsizler var. Yani normalde böldüğünüzde 4 kişide bir kişi oluyor ama bu istatistiğe vurduğunuzda 2 kişide bir kişi borçlu gibi gözüküyor. Yine <clears throat> Türkiye'deki Avrupa İnsan Hakları'na başvuru sayıları var. Yani buranın yargısı yetmemiş, insanlar oraya gitmek zorunda kalmış. 12.340 tane başvuru var. Bu diğer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne üye 37 ülkenin başvurduğu sayıdan daha fazla. Diğer 32 ülkenin başvuru sayısı 8.000 küsür. Türkiye'nin 15.000 Avrupa İnsan Hakları'na başvuru sayısı var. Bu da çok fazla bir sayı. İçeride Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru diye bir şey var, biliyorsunuz.
Ona başvuru sayısı da yıllar geçtikçe artmış. Yani bu yerel mahkemeler bitiyor, Yargıtay, istinaf, temyiz bitiyor. Sonra insanlar hala alamadığını inandığı için bireysel başvurularda bulunuyor. Bunun toplamı 308 bin. Çok yüksek bir rakam. Yerelde hakkını alamamış insanlar Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuşlar. İşin garibi bunun %89'u kabul edilmezlik kararıyla kapatılmış. Yani %90 oranında Anayasa Mahkemesi şekil şartları var. Ona tabii insanlar bilemiyor. %90'ını önüne geldiğinde reddetmiş. Usulü bir şekilde reddetmiş. Esasa bile girmemiş. Sonra bunu başarı olarak gösteriyorlar. İşin garibi Anayasa Mahkemesi şu kadar dosyaya baktı. İyi baktı da içine girmedi daha. %89'unu reddetmiş. Bu komik bir şey. Yine Eskişehir'e geldiğimizde şu anki gerçek rakam 2022'nin Ocak ayından beri açılan 64 bin civarında yeni icra dosyası var. Bu yıl sonuna 100 bini bulur. 100 bin demek 800 bin nüfusumuz varsa 8'de bir kişi, yine Türkiye ortalaması 80 milyonda şu kadar gibi, yine iki kişiden bir kişi neredeyse borçlu oluyor. Yani korkunç rakamlar. Yine işin çok daha vahim kısmı <clears throat> bu başka bir istatistik, başka yurt dışından gelen bir şey. Global Organize Suç Raporu açıklandı. Türkiye silah kaçakçılığında ikinci sırada. Mafyacılık diyor. Mafya yapılanmalarında 11. sırada. İnsan kaçakçılığında ikinci sırada. Eroin ticaretinde 6. sırada. Adaletin sıralamasında 179. sırada. Zaten dünyada 180 tane ülke var. Kara para meselesinde 179. sıra. Maalesef. Yani yoruma gerek var mı bilmiyorum. Yine <clears throat> Türkiye'de hakim savcı sayısına bakıyoruz. 15.236 tane hakim ve savcı var. Bunun yarısı hemen hemen savcı, yarısı hakim. Maalesef ki maalesef bunların tecrübe yaş ortalaması. Yani kendi yaşını söylemiyorum. Meslekte bulundukları şu andaki 5 yıl arkadaşlar.
5 yıllık bir doktora gidiyor musunuz? Uzman doktor arıyoruz değil mi? Yani profesöre gitmeye çalışıyoruz. Kendimizi tedavi ettirmek için bir tecrübe arıyoruz. Yani üzülerek söyleyeyim, 5 yıllık hakimler 5 yıl bile değil. Eskiden bir gelenek vardı. Genç arkadaşlar 3. sınıf hakim denir. 2, sonra 1'e çıkarlar. Önce ilçelere giderlerdi, tecrübe kazanırlardı. 5 yıl 3. sınıfta kalırdı. Sonra 2. sınıf hakim savcı olduğunda 10 yıl dolanıyordu. 15. yılda 1. sınıfa ayrılan hakim ve savcı ancak Eskişehir'e geliyordu. Ben bizzat sahadan biriyim. İkinci yılında burada hakim savcı var. Ve çocuklar ne yapacağını bilemiyorlar. Yani kürsüyü dolduramıyorlar. Acı bir şey. Şimdi yine şöyle göstereyim. Yani grafiklerle belki daha iyi anlaşılır. Bu Türkiye genelinde işte 23 milyon icra dosyası var dedik. Grafiği görüyorsunuz. Yukarı doğru çıkıyor. Bu 2002 yılından alınma. Yani AKP iktidara geldiğinde 8 milyon toplam icra dosyası varmış. Bugün 23 milyon küsür. Yani 4 katı. Daha diyecek bir şey var mı? Yani bu nüfus 4 kat arttı mı? Hayır. İcra dosyaları 4 kat artmış. Hepiniz aşağı yukarı adliyeye işiniz düşmüştür. Davalar bitmiyor, uzuyor. Hatta burada Kamil abimizin <laughs> bir dosyası var. 2015 miydi abi? 2014'ten beri.
11.
11. 2011, 22'deyiz. 10 yıldır basit bir davası bitmiyor. Alacağı var. Kamulaştırmayla ilgili parasını alamıyor. İşleyen faiz de %9. %9 yıllık bu. Tabii tabii %9 yıllık faiz. O zamanın parasıyla bugünün parasını kıyaslayın. Enflasyonu biliyorsunuz. Paranın hiçbir kıymeti kalmıyor. İnsanlar hakkını alamıyor kısacası. Bende daha eskisi var Kamil abi. 2006 yılından gelen dosya var bir vatandaşın.
Şanslıyım şimdi.
O 15 işte kaç senelik dosya. Yine <clears throat> burada ceza mahkemelerinin sayıları var. Sayıya boğmak istemiyorum ama 4 milyon 694 bin tane ceza dosyası var. 5 milyon tane soruşturma dosyası var. Daha davaya dönüşmemiş, dönüşecek 10 milyon dosya demek bu. Ceza dosyaları bunlar. Hukuk değil.
Yani bu <clears throat> hukukta reform denilip duruyor, arada bir şeyler değiştiriliyor hükümet tarafından. Siz hiç duydunuz mu İngiltere'de hukuk reformu diye bir şey? Fransa'da, Almanya'da hukuk reformu yapıyoruz cafcaflı laflarla. Olmaz. Orada oturmuş bir hukuk sistemi var. Yani böyle ileri geri kanunla oynayarak bir yere varamazsınız. Bunun tabii değişik yani sebepler olabilir ama düzelmiyor. Bir takım şeyler her gelen başka bir şey yapmaya çalışıyor. Bu rakamlara baktığımızda vahim bir tablo var. 25 yaşında hakim olunmaması gerekiyor. İngiltere'de 5 yıl kürsüye çıkamıyor bir hakim. Hakim olabilmek için, o da en düşük bir seviyeye çıkmak için 5 yıl staj dönemi gibi bir şey söyleniyor. Maalesef durum bu şekilde. Nasıl burada adalete güveneceğiz? Nasıl davamızın akıbetini bekleyeceğiz? Ben şahsen avukat olarak adliyeye işim düşmesin isterim. Kendim işim bile olmasın isterim. Netice bu.
Efendim, eski Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun Büyükelçi olarak atanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs> O da harika, mükemmel, süper. Yani müthiş bir atama. İşte maalesef geldiğimiz noktada hükümet bazılarına paye veriyor, bazılarını ödüllendiriyor. O şahsın daha önceki muhalif laflarını hatırlıyorsunuzdur. Müthiş muhalifti. Ne olduysa bir anda birdenbire değişti. Başka bir yere evrildi. Bu bizim meslek kuruluşlarımızın aslında tamamen siyasetten uzak olması gerekiyor. Mesleğin sorunlarına eğilmesi gerekiyor ama oraları basamak görüyorlar. Siyaseten işte neticede bir yeri vardı adam. Yani istediğini aldı diyelim veya verileni aldı. Evet, durum bu şekilde. Sorularınız?
Bu dezenformasyon yasası var ya, 40 maddelik onu nasıl?
Evet, o yeni tahminim <clears throat> eğer uygulayıcılar, tabii hükümet bunu kendine göre uyguladığı zaman mazota ve benzine zam geldiğini bile duyamayacaksınız. Pompaya gittiğinizde fark edeceksiniz. Şimdi bu yasayı değiştiriyor, kendi lehine değiştiriyor. Uygulayıcıların artık insafına kalıyor. Benim iddiam, pompaya gelen zammı bile duyamayabilirsiniz.
Seçimden önce genel af bekliyor musunuz?
Genel af mutlaka bir şey yapacaklar. Öyle gözüküyor. Şirin gözükmek için bir takım düzenlemeler yapacaklar. Her kesime bir şeyler dağıtılıyor. Yaparlar. İyi kötü bir şey yaparlar yani. Evet arkadaşlar, buyurun.
Ben sorabilir miyim?
Buyurun. Tabii.
Şimdi geçmişte ben anayasayı tanımıyorum, verdiği kararlara saygı duymuyorum bir kişinin yeni anayasa yapalım demesini samimi buluyor musunuz?
Tabii ki bulmuyoruz. Bu konjektürel olarak hatta şimdi malum şahıs Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de kararlarını tanımıyor. Şunu da tanımıyor. Bu hukuku tanımamaktır yani.
Sonra hukuk devleti oluyor tabii.
Tabii olmaz. Teşekkür ediyorum.
Bozmayın, fotoğraf alalım.